Küçük bir tane balığımız vardı. Bırakıyoruz tabii onu.
Yüzme mi öğretiyorsun?
Yüzme, <laughs> yüzme öğretiyoruz da hiç. Hadi. Hadi biraz canlan.
Hemen bayılıyor abi ya Mesut abi ya.
Ha?
Hemen bayılıyor, şoklanıyor ya. Neyi?
Ya hadi işte. Nefes al. Nefes al. Nefes al. <laughs> Sakin. Nef- <laughs> Nefes al. Nefes al. Evet hadi. Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Nefes al, nefes al. Nefes al. Hadi gidiyorsun hadi.
Feleğe şaşmış onun.
Hadi. Devam et, devam et. <laughs> Oo gitti.